Kolaylaştıracak çalışmaları başlatıyoruz.
Türkiye'nin antibiyotik haritası çıkarılıyor. Sağlık Bakanlığı akılcı ilaç kullanımını yaygınlaştırmak için yeni bir proje başlattı. Aile hekimlerinin reçeteleri tek tek inceleniyor ve yazdıkları antibiyotik sayılarına göre değerlendirme mektupları gönderiliyor.
Antibiyotikte 1000 kişi başına düşen tanımlanmış dozumuz 42 birim ve 42 ülke arasında da en yüksek tüketime sahip ülkeyiz biz. Avrupa ortalaması 20 birim.
Sağlık Bakanlığı bu tablo üzerine harekete geçti. Akıllı ilaç kullanımı kapsamında yeni bir proje başlattı. Türkiye'nin antibiyotik haritası çıkarılıyor. Türkiye genelindeki bütün aile hekimlerinin yazdığı reçeteler tek tek inceleniyor. Ortalama üzerinde antibiyotik yazan hekimler mektuplarla uyarılıyor. Başlangıç noktası en çok antibiyotik tüketilen il Şanlıurfa.
Aile hekimlerimiz tarafından 100 hastanın 60'ına ortalama reçete yazılıyor. Her 3 reçetenin birinde de Türkiye ortalamasında antibiyotiği görüyoruz. Şanlıurfa'da şöyle diyebilirim, 2 reçeteden birinde antibiyotik yer alıyor. Oradaki hekimlerimizden başlayarak hekimlerimize kendileriyle ilgili ve Türkiye değerlendirmesinde yer aldığı bir mektup gönderiyoruz. 500 hekimimize bu mektupları ilettik.
Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu 22 bin aile hekiminin tamamına ulaşmayı hedefliyor.
Bir hekim ne kadar protokol oluşturmuş, ne kadar reçete yazmış, yazdığı reçetelerin ne kadarında antibiyotik var, ağrı kesici var, antidepresan var. Kendileriyle ilgili öz değerlendirme yapmalarını sağlamayı hedefliyoruz.